Sen ne yaptın? Yayın nasıldı bugün?
Abi bugün yayın yapmadım ben.
Aa, Allah Allah, online değil miydi ya? Ben yanlış gördüm son.
Ha, yanlış gördün abi. Bugün online değildim çünkü ya okul ders kaydı falan filan yaptım.
Hı.
Biliyorsun ben üniversite okuyorum abi hala.
Hı hı.
<chuckles>
<laughs> Ben tanıdığımdan beri.
Niye? Komik bir şey mi? Bir dakika, komik bir şey mi var abi?
Ya ben tanıdım.
Niye güldün?
Ya, ben gülmedim, ben gülmedim.
Niye güldün abi?
Hayır, ben tanıdığımdan beri okuyor.
Ben chatte kardeşim niye üstüne anlıyorsun? Ben chatte gördüğüm bir şeye güldüm yani.
Aha, tamam. Tamam, kavunumdan yiyorum abi.
<laughs> Evet, kesinlikle öyledir.
Abi ben tanıdığımdan beri okuyor ya.
Bu arada ben de tanıdığımdan beri okuyor.
Abi seviyorum okulu ya. Nedir bu eğitim olan bizim
Bir şey diyeyim mi?
<laughs> Ondan mı acaba?
zulmünüz ya?
<laughs>
Keşke, ay kameram yok ki. Keşke o eğitim aşkının biraz da bende olsa. Ben de senin kadar çok okusam.
Ah.
Diyeceğim de ben de 6 sene okudum arkadaşlar.
Ya
2 sene
ay ne arkadaş.
Ben de 6 sene okudum.
uzattım yani.
Ben de, ben de. <laughs>
Ne arkadaşlar gibi 15 yaşından beri seni tanıyorum abi, şimdi üniversiteyi bitirdim, askere gittim geldim diyor.
15 yaşındaki adam mı yapıyor bunu?
Hey.
Evet o diyor. İşte ne izleyiciler var dedim yani.
Bravo.
Todis hoş geldin.
Ahmetciğim.
Ramazan Erdem, Nick'in abi bildiğim kadarıyla Game Pass ya da Steam Nick'in. Dilbazor hoş geldin tekrardan. Dın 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 dın.
Ha, yorgundum yani. Sözümü kestiler de abi anlatamadım. Kusura bakma Teo hocam.
De...
Tabii buyur, buyur Ahmet.
<laughs>
Abi gittik falan filan bir öğrenci işleriyle bir fightladık geldim. O yüzden çok yoruldum.
Ay.
Alışmış olman lazım buna ama.
Evet, ırklarımızı alalım.
Hımm.
Abi ben Abbasi de demin yendim. Yine Abbasi alayım mı?
O güç
Yani eğer
Yendim.
Abbasi'den değil senden kaynaklanıyor.
sen ne alırsan yürür bu arada.
<laughs>
Onu bir söyleyeyim.
Tabii.
Panda ne oynayayım sen söyle. Ben her şeyi oynayabiliyorum.
Ben Moğol oynayacağım. Sen Fransız ol, biz süvari takılalım. Çocuklar da okçu takılsın.
Tamamdır.
Ha bak rakip şey
Tamamdır patron.
Aa patatos.
geldi, izleyici geldi.
İzleyici mi geldi? Nasıl lan? Karşıda mı?
Rakip izleyenlerden evet.
Ah bol şanslar. Bol şanslar yazamadık, yazarız.
Allah abi.
Panda bu arada yani isteğin yoksa yapmayız da StarCraft günü yapacak mıyız bir gün? Ya şart değil ama hani fikir olarak sadece.
Ne? Hocam tüneldeyim bir daha. Ne? Ay, ere, e, ere, ga, e, hocam.
Lak oldu, lak oldu.
Hocam.
O kadar mı sevmiyorsun ya?
Seviyor.
Neyi hocam? Ben kesildi ses.
<laughs> StarCraft.
Sen şu YouTube camiasına girişin StarCraft.
Yok düzelmiyor. Benim Discord'da laglanıyor ya.
Abi yanımda telefon açtım 5 çekiyor. Haberin olsun hocam. 5 çizgi var.
Allah Allah.
Galiba yapıyorum ben Discord'da.
StarCraft ulan bu kadar mı?
StarCraft kitlesi ama Teo ile yaparız tamam. Bir 2'ye 2.
Ay, yok ya bir gün bir gün böyle sürekli değil.
Tek tamam. Tek bir StarCraft yayını yapıyoruz tamam.
Ya evet.
Bir tokatlasınlar siz de ben izleyeyim.
Ben öyle sürekli yapamayız zaten de. İki Moğol var, Kutsal Roma İngiliz. Ha bunlar agresif gelebilir.
Hocam şimdi biz Age of'ta bayrak astıracaksak, şey yapacaksak yani renk gireceksek artık ölümüne Age of kasacağız. En az 3 ırka hakim olup şov yapacağız.
Tamam. Evet.
Tabii.
Bu doğru.
Birebirleri de ben yayın dışı yaparım arkadaşlar. Güzel maç olursa da onu analiz eder YouTube'a atarım, merak etmeyin.
Şimdi Ahmet'i bekliyoruz.
Neyi mi bekliyorsun?
Ahmet.
Ha, geldim abi geldim.
Ne mi bekliyorsun ya?
Ne? Dolmanı bekliyoruz. Kanlı bilgisayar. SSD. Bay SSD.
Ya bir şey diyeceğim. Biz şimdi nasıl taktik yapamayacağız ki?
Neden?
Çünkü izliyorlar. <laughs>
Ya canları sağ olsun.
A!
Bir şey olmaz.
Öyle mi?
Ghostlamaz bizim seyircimiz arkadaşlar.
Evet.
Bu ne lan? Bir dakika, ne değişti? Ha, yurt.
İki tane tavır rush gelince görürüm ben şimdi seni.
Ha, double tower rush.
Bu harita neydi ya?
Yurdumuz buraya da.
Hiç bakmadım da.
O zaman çocuklara da yazalım.
Yok ghostlamasınlar.
Bol şanslar.
<laughs> Ghostlamasınlar. Aradaki bak anlayış farkı.
Evet, tehditkâr konu.
İyi şanslar diyor. Birisi de ghostlamayın lan.
Ha.
Kızarım.
Direkt işçi basalım ya.
Söyle relikleri almasınlar.
Olmasınlar la.
Mörüc benim. Niyeyse Moğol'da ikinci scout'u çıkasım gelmiyor.
Aldım aldım. Hanı öldürdüm. Hanı öldürdüm.
Nasıl ya? Dakika birde Han mı öldü?
Evet. Moğol baya yakın abi, evet. Nerede bilmiyorum da baya yakın.
Kardeşim bu koyunlar ne? Ha.
Hangi koyunlar kardeşim? Aldık onu biz. Yedik.
Topluyorum abi.
E, kırmızı kim?
Ha, tanımıyoruz diyor.
Koca yürekliler ya. Bravo.
Kırmızı kim derken?
Kim
Evet.
Ahmet.
ghostlama muhabbeti nereden çıktı lan?
Bravo.
Biz konuşuyoruz, onlar da izliyor ya.
<laughs> Tamam ya. Ya ne olacak? Kardeşim yenileceksek de izleyiciye yeniliriz. Ha, yenilmeyiz, o ayrı.
Evet evet.
O ayrı.
Abi ben onu daha çok seviyorum bu arada.
Karıştım.
Yani en azından izleyiciye yenilmiş olmayı daha çok seviyorum.
Tabii canım. Evet, bana da niyeyse garip bir haz veriyor. Hani haz veriyor abartı bir tabir de.
Tabii ancak lan bizim izleyici. Hani öyle oluyor bende.
Koymuyor.
Aha.
Tabii ki ancak lan benim izleyicim.
Kalkan tas.
<laughs>
Ha evet yani. Herhalde lan yenecek tabii falan oluyorsun böyle. Daxo mu?
Ay ne yaptım?
Daxo.
Hayır sen değil lan sen.
Oh, ver bakalım bunları. Gel buraya bebeğim. Evet. O!
Harita nasıldı?
Pembenin önünde ne kadar çok koyun varmış böyle. Anam anam.
Allah Allah Allah.
Ya
Lan 4
Oy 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 oy.
kocaman bir çılgınsın.
tane koyunum var lan.
O oy oy. Oy oradan da topla. Abi şunlara bak. Markımı kes.
Benim arkamdaki koyunlarımı al.
Önce abi çok sever Tower Rush.
Markımı kes.
Abo, ben oraya dönmeyeyim bari. Ben de rakibe doğru yürürüm.
Ben Tower Rush yapmayı bilmiyorum.
Niye iki scout çıkmadım bilmiyorum. Moğolum diye arkadaşlar. Vallahi başka da bir mazeretim yok. Ha, ne kadar mantıklı mazeret, bunu da tartışırız.
Koyun vereyim mi sana abi? Geleyim mi?
Yok yok.
<laughs>
Var var.
İstiyor musun? Hadi hadi geliyorum.
Bende 10-12 tane var.
Nerede? 12 tane var. Ne diyorsun ya? Dönüyorum abi.
Tamam canım, o kadar da korkma, aç kalmayız.
Evet.
<chuckles>
Aç açıkta kalmayız kardeşim.
Eyvallah, eyvallah.
Hmm. Evet abi açık mavi bayağı yakın bana. Yeşil yakın.
Niye işçi basamıyorum lan? Ekonomim niye bu kadar potato?
Hmm.
Ah hiç benim. Han benim bayağı. Lamboleyo, Lamboleya. Aa yazılı gibi hoş geldin. 13. Labelelila bera bella ferette pempinyo. Lamboleyo, Lamboleya. Boşluk konuş bizimle boşluk.
Diyeceğim yine agresif mi
Dutch'nım.
Sesim gelmiyor mu?
oynayacağız?
Sesim gelmiyor mu?
Yo şu anda geldi.
Şu
Ha ha.
Kızlar
Konuş
anda geliyor.
agresif mi oynayacağız yoksa?
bizimle ya. Sen nasıl olmasını istersen.
Siz ne derseniz ben her türlü.
Agresif, agresif abi. Late game yapmayalım.
Abi yakın bayağı yakınız. Geçen harita gibi işte. Geçen harita gibi bayağı yakınız. Bence girelim.
Girelim yani.
Ben istiyorsanız Manguday'la tacizlere başlarım.
Hiç gerek yok.
Karşıda da Moğol var çünkü o da yapacaktır.
İki tane man var yani.
Dutch'nım. İki Moğol mu var karşıda? Oo.
İki mi oldu?
Tabii canım.
Tower Rush da gelebilir ha.
Ay.
Gerçi 4'e 4'te bilmiyorum tabii de yani. Dutch'nım. Mörüç benim. Bildin. Şu tok sesli hanımla
Oğlum bir şey diyeceğim. Abi yanılmıyorsam açık mavi oyuncunun ovosu yok lan.
Dutch'nım. Söyle.
Boş ver. Boş ver.
Nasıl ya?
Ovasız mı kalmışlar abi?
O ovo yapmayı unutmuş olabilir abi.
Uzağa muzağa mı attı acaba? O unuttuysa benden bile kötü durumda demektir.
Yok sanmıyorum. <laughs> Unut.
Ben en azından onu hatırlıyorum.
<laughs>
Çaylar geliyor. Ay yazıldı gibi.
İyi yaparım.
Marsayel teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ders alındım pandanın.
Ya ben scoutlayamadım ovosunu.
Ha, buradan geri dönelim.
Oh.
Demek ki burada
Bak yeşil yeşil yapmış.
Tavır yaptım. Tavır yapamam.
Dutch'nım.
Tavır olmaz.
İyi. Tamam ya bir 15 coin etti. Yeter bu. Başlangıç için bize yeter.
Ne oldu lan? Heh.
Oh biraz daha oldu. Acuk da bağ biraz da bağ ver. Derdimiz kalmadı. Dutch'nım. Güzel. Odun sayımız da çok mangudaylar için. Oh. Çağımız da geldi .com.
Hop.
Oo.
Ben de geçtim. Ben de atladım.
Ben artık rakibi bir Dutch'nım yapayım. Yalnız benim mouse'um niyeyse bir garip.
Aa,
Biraz da bağ vermem. Coinlerin hepsi benim arkadaşlar. Moğolum ben. Etçiyim kardeşim. Zebze bende alerji yapıyor. Teşekkürler Dutch'nım.
Aa, İngiliz bana çok yakınmış. Aa.
evet. Yani sağ kanat ve sol kanat çok yakın abi dikkat edin.
Aa, shit. Shit, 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 shit. O zaman şöyle yapacağım.
Ahen şapeli yapılmış. Bakıyorum. Mavide bir askeri bina göremiyorum henüz.
Ben şu şeye gideyim ya.
Maviden sonra turuncu. Aa, tamam, askeri kışla yapıyor. İlk kışlasını yapıyor. Tamam, ben burayı salıyorum abi artık. Kendi götümü toplamam lazım.
En yakın Turkuaz değil mi şimdi mavi dediğin Teo senin?
Açık mavi bana yakın. Turuncu da Ahmet'e yakın.
Tamam.
Bana yakın değil abi. Direktman benim köyümde doğmuş adam.
Boşluk sen Ahmet'tesin.
Tamam işte. Tamam.
Destek için ben Teo'dayım. Dutch'ını Mörüç benim.
Tamam.
Çünkü zaten Moğol var burada. Biz iki Moğol şey yapacağız. Kapışacağız. Bu kardeşimizle.
Şimdi bir şeyler yapıyor mu bakayım.
Ha, daha fazla açar sanmıştım lan. Altında 5 kişi. 4. Standart çağında atlamış. Ha, ilk Manguday'la geliyor. Ben daha yapamadan.
Hmm.
Nasıl ya?
Ha gayret.
Eyvah, bir ok daha yersem.
Kaçır onu yiğidim.
Hızlı oku attım ama.
Hı.
Oğlum nasıl ya? Bunun mekaniği mi değişti? İki Manguday.
Normalde kaçabilmen lazım.
Evet, hız oku attım. Eyvah yalnız. Harbi. Bu çok kötü oldu. Bu hiç beklemediğim bir sıçış oldu yani. Tam mangudaylarımı yapıyorum ben. Evelallah da. Harbi beklemediğim bir sıçış oldu. Ben kaçarım sandım ondan ya. Bir de benim bildiğim Han durarak atıyordu okları. Bu hareketli attı.
İlk çağda öyle. İlk çağda öyle. İkinci çağdan itibaren sıka sıka ilerleyebiliyor abi.
Eyvah eyvah. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi 4 mangudayla karşılarım. Han'ı da katar, ben de ofansa geçerim. Teo bir şey olursa. Mangudaylar geliyor abi. Sen merak etme.
Hayır.
Keşke işçi de basmayı unutmasaydım da. Han öldü, yaşasın yeni Han. Neyse tamam, sıkıntı yok.
1200 1600 600 olacak. 1200 olur.
Her şey kontrolümüz altında. Altında 6 kişi yeter. Kalanlar odun şov. Benim ikinci çağ şey yapmam lazım. İkinci town center'ı. Şimdi 6 Manguday Han ne zaman çıkıyor onu nerede görüyorum? Ha, Han da geliyor. Tamam bir şey yok. 30 saniyeye hiçbir şey olmamış gibi devam edebileceğim. Tabii ki o kayıp tatsız oldu ama hayatımızın sonunda değil. Stajyer çaycı canım, hoş geldin.
Hadi biraz daha odun. Altında çok iş var ya.
Ben bu turuncuyu haraslıyorum bu arada.
Abi ben geleyim.
Gel abi gel.
Hadi Han, hadi Han, hadi Han. Biz de şey, Hansız gidemem çünkü. O hız oku çok önemli. Tamam, hanım geldi. Şimdi ben de bir turkuazı hocam taraslamaya gidiyorum. Haberin olsun.
Tamam, ben okçularım hazır. Ben bir şey bekliyorum sizden. Bir hareket, bir...
O haraslıyorum dedi ya adam.
Oğlum haraslamak.
Yani dalıyorum dedi o. Herhalde Türkçe meali o.
O dalıyorum da sıkıntı yok ya, hallediyorum.
Oo, çok manguday, çok manguday.
Wow, too much Manguday. Sen geri çekil, ben yeşillerle ilgileneceğim. Yeşiller bende.
Dur, ben şeyi bu arada dur. Aha gel, gel bakalım babaya. Gel şu anı alalım bir.
أجل. مرحبا.
Güzel. İki anda öldü abi.
Tamam. Ben bunu kaça kaça oyalayacağım. Başka çare yok. Sana döndüreceğim hatta senin tam center'ına.
Abi Manguday'ların hepsi öldü.
İşçileri soksana tam center'a Teo.
Zaten içinde bayağı varmış bu arada.
Boşluk bana gelsene.
Geliyorum geliyorum. Adam çıkışını koydum sana.
Tamam. Han'ı da koruduk. Bayağı bir biçtik. Geride bizimkiler geliyor tekrar.
Bir şey değil mi? Hiçbir şeyleri kalmadı.
Evet bu arada. Fena patladılar. Ben o sırada ikinci tam center'ı çıktım çünkü.
Abi bekle, toplanıyor şu an. Yol uzun olduğu için yavaş geliyor. İki tane barakadan çıkıyor şu an.
Tamam sıkıntı yok. Ben şu anda böyle darlıyorum abi. Darlıyorum ben.
Tamam, şimdi benim Manguday upgrade'i için nerede şeyim? Heh. Obamın yanına şey yapayım. Buradan işi basmıyor muyum ben ya?
Hı, siz de şöyle gidin abi o zaman. Ya siz ne yapıyorsun ya?
Hı. Tamam. Ben biraz şimdi bekleme moduna geçtim.
Hı,
Ekonomi oturuyor Teo benim.
tamam.
Boşluk bana bir destek çıkarsan bu adamı bitiririz.
Ondan sonra ölüm olup yarın Mangudaylarla.
Tamam, gel çıkışını koydum.
Upgrade'imi de yapacağım artı birimi. Hatta şu anda yapıyorum artı birimi de. Ben şimdi seninle beraber gidebiliriz bu arada. Ben önden bakıp sana doğru yemleyebilirim.
Olur olur.
Yine çifte Mangudaylar geliyor. Spotify, damar. Yok, flörtmüş bu defa. 13.000.
Benim okum seni de etkiliyor mu acaba ya?
Hız etkili olması lazım.
İyi o zaman.
Mangudayları gördün.
Attım oku.
Bak ışık hüzmesi oldu bende de.
Aha. Yemle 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 yemle. Harika. İşçilerine doğru ilerle diyeceğim.
Tabii tabii aynen aynen aynen.
Lan nerede bu?
Kaçmıştır belki. Göç etmiş.
Göç etmiş lan bu. Aa.
O bize geliyor olabilir mi yukarıdan?
Yok, göç etmiş bu.
Yok.
Tamam Teo, ilerleme abi. İlerleme sayımızı arttıralım.
Nasıl ilerleme? İlerle işte sıka sıka ilerleyeyim.
İlerle ilerle. Yani ilerleme dedim, yanlış söyledim. Adamları kovalama babında ilerleme.
Ha anladım.
Yoksa yap şovunu kardeşim. Lütfen bu şovları yap.
Bu şovlar yapılacak.
Evet.
Kale çağlarına geçiliyor. Bak biz ikinci çağda kaldık.
Bizde ben kale çağındayım.
Evet, sen o yüzden geç gelmişsin.
Geldim o şeylere. Geldim ben de, sık sen. Bana gerek kalmadan biçiyorsun zaten de.
Yürüyün. Geliyor aslanlar. Geliyor geliyor.
Tamam.
Yemleyip geri çekeceğim.
Yok ya ben zaten birazdan şey yapıyor olacağım.
Evet, koçbaşı.
Koç başından yapabiliyor olacağım.
Koçbaşını yaptığımızda GG bu.
Ben koçbaşını yapıyorum. Onlar yapa dursun.
Yap abi.
Şu gene ağırlığını koydu kardeşim. Şu kardeşim.
Ya bu çocuğun ekonomisi bayağı kötü ya. Bu bitti gibi bir şey bu.
Bizim taraftaki de GG olmak üzere.
Ulan geçemiyor seninkilerden. Bir çekil de.
Tamam tamam. Çekildim çekildim. Sen o mızrakları kes abi.
Mızrakları çektim biraz. Okçularına çektim. Alırsın.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Adamın işçilerini kesmeye gidiyorum.
Yavrum Abbaslar adına Berkay. Hoş geldin. Neydi? Boştaki ordu CTRL Ö müydü?
Evet.
Evet.
Heh. Ben de ona attığımız okunu.
Tamam ya kaçtı zaten.
Ha tamam. Vur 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 sen.
Bu yıkılıyor. Şehrine tamamlanı alıyorum ben. Korusun okçuları.
Dal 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 dal. Okçular ölüyor boşu boşuna. Şöyle yapıyorum. Oy, 13 tane işçim.
Tamam, ben çift town center'dan artık durmaz bu benimkiler.
Abi dışarı çıkarsa öldür.
Adamların oraya de kule dikelim.
Tamam abi. Bir yandan bakıyorum, bir yandan başka köyüme bakıyorum.
Bir kule de buraya dikiyorum. Tamam.
Hiç çağ atlamaya gerek kalmadı.
Yapabileceği bir şey yok adamın ya.
Yok yok, yapacak bir şey kalmadı.
Hiç, tabii tabii aynen.
Amır Mindu. Tamam, yemek derdini de çözdük.
Çağa geç bu arada. Ben dalıyorum.
Şeyim yok. Tamam.
Olur.
Sen spamlamaya devam et, ben bir şunlara bakıyorum neredeler.
Ben dalıyorum, yıkıyorum.
GG.
3 katapult yıkar herhalde.
Yıkar yıkar. Her türlü yıkar abi. Tertemiz.
Turkuaz'ın o savunmayı yaptığımızda işi bitti zaten.
Aa, gitti bu.
Adam çıktı lan.
GG.
Gel maviye gidelim abi.
Sen gene oraları yık bir Teo.
Şimdi başka bir şey kalmadı.
Yukarı doğru ben hamle yapıyorum.
Ben direkt yeşile gidiyorum. Burada bir şey var mı? Yok ki.
Yıktıysan tüm binaları tamam.
Yani galiba yıktım.
Oh ne güzel para kazanmak.
Benim ama çağ atlamam lazım ya.
Sen çağ atla.
Aman aman ne güzel para kazanmak.
Çağ atla. Acele etme. Çağ atla.
Evet. Ben de artık bir certik bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca ha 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 ha. Yaşamak ne güzel. Yemek derdini de böyle çözüyoruz. Tamam. Riv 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 riv.
Neredesin? Yeşil nerede abi? Diğeri.
Attım oku. Go.
Yeşil, yeşil yok yeşil.
Maviye de alacağız.
Ay ay ay, o ok çok fena yaptı onları. Hanımı kaçırdım. Hanım almasınlar. Aldılar. Ama adamlar da bitti zaten.
Aha çağ atlayabiliyorum artık.
Evet.
İyi.
Sen Teo yürüyorsun abi. Gerekeni yapıyorsun. Teşekkürler.
Maviye gelir misin bana? Abi şu karanlıkta adam nerede?
Ne ben mi?
Ben adamı göremiyorum.
Şeye daldım bizim.
O Ovos'un ve üretim binalarını yıktık mı bitti GG.
Nereye daldın?
Ben şeye bizimkilere yardıma gidiyorum abi.
Abi bırak onlara yardımı ya.
Ama abi
Onlar hallediyor.
Yo biz rahatız ya. Sen devam et.
tam benim okçuları sana getiriyorum.
Sen bana değil
Aa, Turkuaz sana dalıyor Teo. Ben geri dönüyorum. Sen saldırıya devam et.
Tam maviye getiriyorum.
Ben korumaya dönüyorum.
mavi.
Abi hiç hiç dönmene gerek yok. Burada bir şey yok.
Oo, benim işçilerime geliyor.
Ne oluyor 20 tane şey? Aha burada. Zaten senin o kadar askerle dalamayız abi. 3 tane silahşör, 4 tane şövalyem var.
Bir dakika, ne diyorsun? Dalamazsın falan. Benim arkadan gelenler.
Oha Ahmet bu ordu ne? <laughs>
Abi geldim.
Oğlum burada askerler burada.
Tamam dur getiriyorum. Sana da getiriyorum abi. Alo yanında.
Sana da günaydın. Anana günaydın.
Bunlara laf ettin ya.
Babana günaydın. Bize de günaydın.
Kaldırımda serçe. Şu küçük ileride.
O da FF verdi.
Tamam bu da gitti.
O da
Tamam maviye geliyoruz şimdi.
Maviye gidiyorum.
geldi.
Aynen.
Mavinin de ordusu gitti. Bu da bitince GG verecek.
Şuradan giriyorum ben.
3, 2, 1, GG.
Tamam gir gir.
Görmüş olması lazım benim askerleri.
Ha pardon, mavi bu turkuaz benimki. Pardon.
Daldım ben abi. Seni bekliyorum. Canım.
Geliyorum bebeğim, bebeğim bekle geliyorum.
Abi çok kalabalıkmış. Neyse daldık artık.
Ne güzel ya. Ne kadar efendi şeylerimiz var ya. Ya bayılıyorum bak böyle oğlum.
Değil mi? Evet.
Dünyanın en güzel şeyi ya hakikaten. Ya, işi yapmak.
Şu bak işçiler, bak işçiler. Şu mavi yıkarsın sen.
Tamam tamam.
Oo, çok askeri var, çok askeri var.
Ya olsun olsun, o problem değil. Bizim canımız sıkılmadı.
Bence bu koymaz. Bence bu sefaya koymaz.
Sefaya mı?
Gene sefa dedim.
Ya abi yemin ederim delireceğim bak, vallahi delireceğim artık.
Allah'ım çıldıracağım. Allah ben de delireceğim.
Abi hanginiz?
Ya
Sıçacağım ya.
Herkes yedirecek.
bu nedir ya?
Yeter be. Yeter ya. Yeter ulan.
<laughs>
Yeter ulan. Os koysan oskoluğunu bil.
Bana ne bağırıyorsun, ben ne yaptım?
Değil abi, evet.
Bu ne ya? Bu ne kardeşim ya?
Ulan yine biz fırça yedik kardeşim.
Ben bununla uğraşmak zorunda mıyım arkadaşlar?
Bunu askerler azaldı.
Bu nedir ya?
Bayağı azaldı da yani.
Allah ne oluyor?
Kırmızı ne yapıyorsun orada lan?
Hocam.
Ne?
Hocam.
I need help. Zırhlar.
Ya abi ona ben de bir şey yapamayabilirim. Çünkü counterlıyor beni.
Tamam yo, ben şey yaptım böyle bir ablukaya aldım, sen oradan fıç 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 fıç
Çup çap çupap pap.
yaparsın orada.
Bizim mangudayı olanlar da geldi. Tamam tamam hallederiz. Hallederiz baby'mizi.
Evet, sen tanklayınca bizimkiler üzdü.
Değil mi?
Bana dalıyorlar.
Wait.
Ben mikrolayacağım.
Aldım aldım aldım. Sana asla dokunmalarına izin vermeyeceğim. Geniş omuzlarım ve ben. Evet.
Şu koçbaşlarını bir savunalım.
İşte bu. CTRL Ö.
Tamamdır.
Yürü başka.
Koçbaşlarına savun.
CTRL Ö. Ham burada.
Harbi CTRL Ö ya.
Alın size bir ok atayım da. Ha gaza gelirsiniz.
Tamam bu da bitti ya. Bu ne yapsın bu adam garip.
Ya oğlum tek başına ne yapacak?
Ya çok kolay mı oldu? Ne oldu bu?
Ya sizin taraf
Abi agresif şey yapınca böyle oluyor.
Bu da çıktı. Bu da çıktı.
bir de bizim tarafta çocuklar şey denedi.
GG.
Rush denedi Manguday'la.
Yani.
Onu
Ha.
Abi 10 saniye falan sürdü.
tutunca bu defa kontrayı kaldıramadı.
<laughs>
Evet. Aa Lorente canım. Hoş geldin eyvallah.
Ah.